Selamlar sevgiler kıymetli dostum. Bir pekiştirme e, testinde seninle beraberiz. Bu testimizde öğrenmiş olduğumuz bilgilere dair özellikle destanlar konusunda bilgilerimizi şöyle bir ölçeceğiz. Bakalım ne kadarını hatırlıyoruz. Biliyorsun uygulamalarımızla beraber zaten iyi bir pekiştirme sağlamıştık. Bu testimizde de ne yapacağız? Üzerinden iyice geçmiş olacağız. Peki hazırsan ilk soruyla hızlı bir şekilde başlayalım. Ee, ne diyor? Bu anlamda numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır diye sormuş. Şöyle bir inceleyelim bilgilerimizi. Türk destanları kökü tarihe dayanan, e, ilhamını tarihten alan bir halk edebiyatı ürünü olduklarından Türk milletinin eski dönemlerdeki yaşayış ve inanışlarını e, destanlarda bulabiliriz. Doğru, gayet mantıklı söylemiş. Destanlar milletlerin zihinlerinde derin etki bırakan, savaş, göç, afet, kıtlık gibi olayların etkisiyle oluşmuştur. Evet, halk arasında yayılmış uzun manzum hikayelerdir. Manzumun artık ne olduğunu biliyoruz değerli dostum. Manzum demekti. Bu anlamda şiir formunda demekti. Pekala. Dünya edebiyat tarihinde destanlara sıklıkla rastlanır demiş. Evet, doğru. Ee, yazılı edebiyatın en önemli verimleridir diyor. Burada çok büyük bir yanlış var. Bir kere destanlar için e, dünya edebiyat tarihinin en eski türlerinden bir tanesidir dedik ki zaten destanların ortaya çıktığı e, dönemde yazı bile kullanılmıyordu, değil mi? Dolayısıyla destanlar sözlü gelenek içerisinde e, ağızdan ağza, nesilden nesile aktarılmış. Sonraki yıllarda yazının kullanımıyla beraber daha sonradan yazıya geçirilmiş e, sözlü dönem ürünleridir destanlar. Dolayısıyla böyle bir bilgi yanlışı olduğu için tabii ki doğru yanıtımız D şıkkı olacaktır. Geçtik değerli dostum ikinci sorumuza. Hemen onu da hızlı bir şekilde yapalım seninle beraber. Ne demiş? Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdaki destanlardan hangisi getirmelidir diyor. Asya kıtasının çeşitli bölgelerinde yaşayan Türk boyları arasında zengin bir destan geleneği vardır. Evet, İslamiyet'ten önceki Türk destanlarının orijinal tam metinleri elimize geçmemiştir. Bilinen Türk destanları arasında en eski nokta nokta demiş. Bu destan Altay Türkleri arasında söylenmiştir diyor. Değerli dostum, bu anlamda bilinen e, Türk destanları arasında en eski destanımızın Altay Türklerinin yazmış olduğu Yaratılış Destanı olduğunu biliyoruz. E, o yüzden dolayısıyla doğru yanıtımız D şıkkı olacaktır. Peki hemen geçtik hocam diğer sorumuza. Numaralanmış açıklamaların doğru olabilmesi için aşağıdaki sıralamalardan e, hangisi yapılmalı demiş bu anlamda değerli dostum. Hemen şöyle bir inceleyelim.
Bu safhada milletin hayatında iz bırakan önemli tarihi ve sosyal olaylar. E, bu olaylar içerisinde yüceltilmiş efsanevi kahramanlar görülür. Şimdi değerli dostum bu e, destanın doğuş safhasıdır değil mi? Destan bu safhada doğar. Bu önemli olay üzerine destan ortaya değil mi, artık çıkmış olur bu anlamda. Peki e, bu safhada söz konusu olay ve kahramanlar sözlü gelenek yoluyla yayılır diyor bak. Değil mi? Yayılır. Ad üzerinde yayılma safhası olacak. Bu da tabii ki. Peki. Üçte ise nokta nokta. Bu safhada sözlü gelenekte yaşayan destanı güçlü bir şair bir bütün haline getirip manzum veya mensur yazıya geçirir. Bu da tabii ki derleme aşaması olacaktır. Değerli dostum bu sıralamaya göre elbette doğru yanıtımız A şıkkı olmalıdır. Peki hızlı bir şekilde yaptık. Hemen geçtik diğer sorumuza. Aşağıdakilerin hangisinde doğal destanlar bir arada verilmiştir diye sormuş değerli dostum. Şöyle bir inceleyelim. Ee, kaybolmuş cennet değil mi? Bu anlamda doğal destan değildir. Gitti. B şıkkında da kaybolmuş cennet gitmiş oldu. C şıkkında Oğuzkan. Evet. E, Hunlara ait bir doğal destan örneği. E, İlyada e, Yunanlara ait bir e, doğal destan örneği. Şehname aynı şekilde İranlara ait bir doğal destan örneği olduğu için doğru yanıtımız elbette C şıkkı olacaktır bu anlamda. Peki geçtik diğer sorumuza. Bu parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş değerli dostum. Şöyle bir inceleyelim parçamıza, bakalım ne diyor, ne yorum yapabiliriz ya da neyi yapamayız. Ee, Oğuz Kağan kırk gün sonra Buz Dağı adında bir dağın eteğine geldi, çadırını kurdur, kurdurdu ve sessizce uyudu demiş. Kan ağarınca Oğuz Kağan'ın çadırına güneş gibi bir ışık girdi. O ışıktan gök tüylü ve gök yeleli büyük bir erkek kurt çıktı. Bu kurt, e, bu kurt Oğuz Kağan'a hitap etti ve ey Oğuz, sen e, urum üzerine yürümek istiyorsun. Ey Oğuz, ben senin önünde yürümek istiyorum dedi. Gök tüylü ve gök yeleli bir büyük erkek kurt birkaç e, birkaç gün sonra durdu. Burada İtilmüren adında bir deniz vardı. Burada savaş başladı. Şimdi bakalım. Türk destanlarında önemli bir yere sahip olan kurt motifine elbette yer verilmişti. Pek çok e, destanda bundan e, bahsedildiğini görmüştük değil mi? Türeyiş'te, e, Bozkurt destanında hep kurt motifi vardı. Asya Türklerine ait bir destandan alınmıştır. Evet, Oğuz Kağan destanı Hunlara ait bir destandır.
E, destan türüne özgü olağanüstü durumlar var. Kurdun konuşması falan elbette. İnsandan doğaya aktarma e, yoluyla sanatsal bir söylem oluşturulmuştur. Evet, bu anlamda bu da var. Dilin alıcıyı harekete geçirme işleminden faydalanarak anlatıma e, canlılık kazandırmıştır diyor. Dil burada değerli dostum alıcıyı harekete geçirme işlemi değil de daha çok e, sanatsal işlevi de kullanılmıştır değil mi? Bir olay anlatıyor. Bu anlamda alıcıyı harekete geçiren bir işlem söz konusu değildir. E, tabii ki doğru yanıtımız E şıkkı olacaktır. Peki bu parçada sözü edilen destan aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şöyle bir inceleyelim parçamızı. dört yüz bin mısradan oluşan bu destanda eserin baş kahramanın başından geçenler çerçevesinde Müslüman Kırgız'la putperest Kalmuklar arasındaki mücadeleler anlatılır deyince hocam direkt Kırgız, e, Kırgızlara ait değil mi? Manas destanı aklımıza gelecektir. Dolayısıyla doğru yanıtımız C şıkkı olmalıdır. Geçtik yedinci sorumuza. Aşağıdaki dizelerden hangisinde verilen destanların tümü İslamiyet sonrası, sonrasına aittir demiş bu anlamda. Hemen destanlarımızı şöyle bir inceleyecek olursak. Ee, baktığımızda Alper Tunga değerli dostum İslamiyet öncesine aittir değil mi? Bunu bir kere e, eledik. Bizden İslamiyet sonrasına ait destanlar isteniyor. Saltukname İslamiyet sonrası, Battalname İslamiyet sonrası, Manas İslamiyet sonrası, Köroğlu aynı şekilde. Dolayısıyla doğru yanıtımız B şıkkı olacaktır elbette. Peki geçtik diğer sorumuza. Bu parçanın başına aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir demiş. E, kutlu bir kayanın Çinlere verilmesiyle felaketlerin başlamasını ve Uygurların Ötüken bölgesinden güneybatıya yola çıkmalarını anlatır demiş. Elbette burada e, göç destanı anlatılıyor. Uygurların göç hikayelerine yer verilmiş değil mi? E, kutlu sayılan bir taşın verilmesi sonucu Çinlere. Peki dokuzuncu sorumuza geldik. iki bin on dokuz A Y T sınavında çıkmış bir sorumuz değerli dostum. Hangisi söylenemez demiş bu anlamda. Şimdi bakalım. Ee, yine günlerden bir gün Ayka'nın gözü parladığı, doğum sancıları başladı ve bir erkek çocuğu oldu. Bu çocuğun yüzü e, gök, ağzı ateş gibi kızıl, gözleri ela, saçları ve kaşları kara idi. E, perilerden daha güzeldi. Bu çocuk anasının göğsünden ilk sütü emdi ve e, bir daha emmedi. Çiğ et ve çorba istedi. Bakın çok abartılı ifadeler var. Dili e, dile gelmeye başladı. kırk gün sonra büyüdü, yürüdü ve e, oynadı. Ayı öküz ayı, ayı, ayağı gibi olmuş. Artık e, abartılı ifadeyi sen gör. E, beli kurt <laughs> beli gibi olmuş falan. Müthiş bir şekilde abartılmış.
E, hangisi söylenemez diyor. Burada bahsi geçen biliyorsun Oğuzhan Destanı'dır değerli dostum, değil mi? Bu Metehan'ın anlatıldığı bilinir. E, kahramanın ruhsal derinlikleri tasvir edilmiştir. Ya ne ruhsallığı canım, yani burada ruhsallığa dair hiçbir şey yok değil mi? Yani ne diyor işte beli diyor, e, kurt beli gibi diyor, <laughs> işte ayağı diyor öküz ayağı gibi falan. Yani ince bir ruhsallığa da sahip değil. Dolayısıyla bundan kesinlikle bahsedemeyiz. E, net, e, kolay, basit bir sorudur. E, dolayısıyla doğru yanıtımız A şıkkı olacaktır bu anlamda değerli dostum. Peki. Testimizin sonuna geldik. Bence süper bir pekiştirme testi oldu. E, bilgileri iyice şöyle bir ne yaptık? Hafızayı kazıdık hocam. E, umarım sen de sınavlarda bunların e, ekmeğini, meyvesini güzel güzel yiyeceksin. Katılım gösterdiğin için çok teşekkür ederim. Bence verimli bir dersti. Umarım sen de verim almışsındır. Kıymetli dostum, diğer, diğer dersimizde görüşene kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal. Sınavlarında başarılar, derslerinde kolaylıklar diliyorum.